Sayın Genel Başkanım, sizleri bugün Altınordu Belediye'mizde ağırlamanın hem mutluluğunu hem de onurunu yaşı-, yaşı-, yaşıyoruz. Yerel seçimlerde sizin liderliğinizde çok ciddi bir başarı elde ettik. Ordumuzda da geçtiğimiz dönemde bir tane belediyemiz varken bugün dört tane belediyemiz var ve Ordu'nun yüzde otuz beşine yakını Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yönetiyor. Sizin de bize her zaman söylediğiniz gibi hem kent lokantaları noktasında şu anda çalışma içerisindeyiz. Emeklihane projemizi sizin bize verdiğiniz talimatlar doğrultusunda yapmaya özen gösteriyoruz. Hem de Eylül ayından itibaren ilkokulların açılmasıyla beraber Altınordu'muzda toplamda ilk etapta pilot bölge olarak beş bin çocuğumuza süt dağıtacağız ve protein eksikliğini de bu vesileyle de gidermeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda bir gençlikhane, kültürhane projesi üzerine çalışıyoruz. Bunların hepsini de atamızın Ordu'ya geldiği gün olan on dokuz Eylül tarihinde de açılışını yapmak istiyoruz. Sizi bir kez daha Eylül ayında Ordu'ya bu vesileyle davet etmek istiyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamanın, e, onurunu, gururunu yaşıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Değerli basın mensupları, bugün e, çok büyük bir keyifle bu binadan içeriye girdik. Ulaştepe bizim gençlik kollarımızdan gelen, çok genç yaşında, kaç, yirmi altı mıydı?
yirmi sekiz efendim.
yirmi sekiz yaşında belediye başkanı seçilen, daha sonra Ordu'nun en küçük ilçe belediyesinden en büyük ilçe belediyesinin başkanlığına iddia koyan ve bunu başaran bir kardeşimiz. Ee, tabii geçmiş dönemde Ordu'da sadece bir küçük belediyemiz varken bugün biraz önce de hep birlikteydik. Dört belediye başkanımızla birlikte olmak, onlarla bir fotoğraf karesinde yer almak son derece keyifli. Karadeniz'de geçen seneye göre yüzümüz çok daha fazla gülüyor. Çünkü Artvin'i korumanın yanında Giresun'u, Sinop'u, Bartın'ı yeniden kazanmış durumdayız. Büyük şehirlerimizde Samsun'da, Ordu'da ve Trabzon'da merkez ilçeleri kazanmak suretiyle gelecek dönem için artık bu büyük şehirleri de kazanacağımız çok belli. Bu konuda e, merkez ilçe başkanlarımızın gayretleri, çalışmalarıyla merkez ilçedeki belediye başkanlarımızın ve diğer belediye başkanlarımızın büyük şehirleri de alabilecek durumdayız. Rize ve Sakarya'yı da istisna tutmadan bütün Karadeniz'i kırmızıya boyamak, ay yıldızlı al bayrağın renklerine boyamak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini Türkiye'de birinci parti yaptığımız gibi Karadeniz'de de bütün illerin belediyelerini kazanan bir parti haline getirmek hepimizin görevi. Ege'de biz dokuz ilin dokuzunu da aldık. Ege'de dışarıda hiç il kalmadı. Ümidim bundan sonraki yerel seçimlerde Artvin'den Sakarya'ya bütün Karadeniz'i almaktır. Bu arada Kastamonu'yu saymadım. Kastamonu'da e, biraz içeride olmakla birlikte yine Karadeniz'e kıyısı olan çok kıymetli bir ilimiz. O açıdan bu atılım son derece önemlidir. Tabii Şunu ifade etmem gerekir. Dört belediye başkanımızın cebinde birer anahtar var. Ulaş'ın cebindeki anahtar Altınordu Belediyesi'nin kapısının, kasasının ya da Altınordu'nun altın anahtarı değil. Bu anahtarlar Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının anahtarı. İyi yönetilirse, dürüst yönetildiğinde, israf yerine hizmet üretildiğinde bu karşılığını alıyor. Çok zorluklarla iki bin on dörtte gece yarısı elektrik kesilmeleriyle elimizden kaçan Ankara Büyükşehir'i hatırlayın Mansur Yavaş'ın. iki bin on dokuzda belediyeyi aldık. iki bin yirmi dört yılında yüzde altmış oy aldık. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu hizmetlerin halk tarafından nasıl takdir edildiğini görüyor. Geçen dönem AK Parti'den aldığımız İstanbul, Ankara, Mersin, Adana, Antalya'da hiçbirini kaybetmeden yeniden kazandık. Üstüne çok yenilerini ekledik. dört yüz on iki belediyemiz nüfusun yüzde altmış beşine, ekonominin yüzde seksenine hizmet eden noktadadır. Şimdi artık görevimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk genel seçimlerinde tekrar iktidar yapmaktır. Bunun için var gücümüzle çalışıyoruz. Belediye başkanlarımız en önemli güvencemiz. Kendileriyle uyumlu bir şekilde çalışan, mecliste görevini yapan, bölgenin birbirinden kıymetli, birbirinden çalışkan milletvekilleri var. Özellikle hem fındık sorununda, çay sorununda, çay fiyatında, fındık fiyatındaki beklentileri uzun süre dile getirdiler. Ve partimizin burada güçlü olması için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Örgütümüz, belediyemiz, milletvekillerimiz sac ayağıyla inşallah önümüzdeki dönemde çok büyük bir başarıyı elde edeceğimize ben yürekten inanıyorum. Buna halk da inanmış durumda. Malum kırk yedi yıl sonra ilk kez birinci parti olduk. yirmi iki yıl sonra ilk kez AK Parti seçim kaybetti, ikinci parti durumuna düştü ve yirmi iki yıl sonra ilk kez Recep Tayyip Erdoğan artık ülkenin en çok oy alan, en çok beğenilen siyasetçisi olma hüviyetini kaybetti. Bunu sürdüreceğiz. Asla kibre kapılmayacağız. Asla kimseyi itmeyeceğiz. Asla bize bu oy verdi vermedi ayrımına gelmeden herkese en iyi hizmeti, en eşit hizmeti sunacağız. Tabii bugünün tansiyonu, gündemi fındık. Biz buraya iki amaçla geldik. Bir, fındık fiyatının bir an önce açıklayın demeye geldik. İki, bu fındığın maliyetini ziraat odaları yüz altmış beş lira olarak belirledi.
Korkarız ki dedik, Rize'de çay on yedi on dokuz lira maliyet, on yedi lira fiyat verildi. İşte buğday maliyet on bir buçuk lira, dokuz yirmi beş fiyat verildi. Sakın fındıkta da yüz altmış beş liranın altına düşmeyin, bunun hakkı yüz seksen liradır demeye geldik. Bugün bir amacımıza ulaştık görülüyor. Apar topar fındık fiyatını açıkladılar. Ama fındık fiyatını yüz otuz lira, yüz otuz üç lira, yüz otuz beş lira olarak açıkladılar. Bu tamamen bir ihanettir. Bu fındık üreticisine, fındıkla yaşayan bu kentlere ihanettir. Sakarya'dan Artvin'e kadar, Trabzon'a, Ordu'ya, Giresun'a, Bartın'a, Kastamonu'ya, Samsun'a tamamen ihanettir. Ve bu fiyatlarla bu insanlar borçlarını ödeyemezler. Biraz önce tesadüf ildeki toplantıda şunu söylemiştim. Enflasyonla mücadele için şöyle, e, sığ bir bakış açısı var. Para çok olursa harcanır, harcanırsa enflasyon olur. Temelde makroekonomi açısından doğru bir tespit ama bunu yaparken sen bu parayı fındık üreticisine maliyetin altında vereyim, işte ilacın borcunu ödesin, <clears throat> kredi borcunu ödesin, mazotun borcunu ödesin, diğer borçlarını ödesin, işte sepet aldı sepetin borcunu ödesin, işçilik parasını ödesin, kendine para kalmasın ki enflasyon düşsün. Bu insanları açlığa, sefalete, yoksulluğa mahkum ederek enflasyon düşürülmez. Bu Ordu'daki, Giresun'daki fındık üreticisine haciz tehlikesiyle karşı karşıya bırakarak olmaz. Çocuklar var, düğün bekler, çocuklar var, okula gidecek, harçlık bekler. Nasıl olacak siz bu fındık üreticisine yüz otuz lira para verip onları maliyetin altında çalıştırırsanız? Bugün kim maliyetin altında iş yapıyor? Hangi fabrikatöre maliyetin altında, hangi müteahhite maliyetin altında iş yaptırabiliyorsun da beş milyon kişiyi etkileyen beş yüz bin fındık bahçesindeki emekçiye sen bu maliyetinin altında fiyat veriyorsun? Bu yapılan iş düpedüz Karadeniz'e ihanettir. Karadeniz'i açlığa, sefalete mahkum etmektir. Biz bugün mitingimizi aman ha demeye, testi kırılmadan uyuralım demeye gelmiştik. Sabahın erken saatlerinde testiyi kırdılar. Biz tabii mitingimiz uyarı ve talep mitinginden tepki ve protesto mitingine dönüşecek ister istemez. Çünkü tabii ki bu fiyatın hızla revize edilmesini talep edeceğiz. Ama bu fiyatlarla sadece fındık üreticilerini değil, fındığın Bir milli ürün olarak, bir ihraç ürünü olarak üretildiği kentlere, o kentlerin ekonomisine inanılmaz katkıları olan bir ürün olarak bu kentlerin tamamı etkilenmiştir. Şimdi Trabzon'daki çarşıdaki esnaf da, Bartın'daki çarşıdaki esnaf da, Ordu'nun, Giresun'un bütün esnafları, bütün halkı e, bundan çok olumsuz etkilenecek. Bu para üreticilere yut diye verilmiyor, tut diye veriliyor. O parayı alıyor, o kentin tamamından paylaşıyor. Maalesef bu fiyat bir kentin beline kazmayı vurmaktır, belini bükmektir. Giresun'a, Ordu'ya yapılan işin, Trabzon'a, Bartın'a yapılan işin, Artvin'e, Sakarya'ya yapılan işin başka bir izahı yoktur. Ee, ben bütün fındık üreticilerini bu fiyatı kabul etmemeye, buna tepki vermeye ve bu tepkilerini en üst düzeyde dile getirmeye davet ediyorum. Yapacağımız mitingde bunun ilk adımını atacağız. Fındık üreticisi hakkını aradıkça, aramaya karar verdikçe onların yanlarında olacağız, onlarla birlikte olacağız. Onların sesini duyuracağız. Ama boynunu büküp oturdukça bunların sopası fındık üreticisinin sırtından eksik olmayacak. Bunu görün. Artık dayak yeme vakti geçti. Artık bu haksızlığı yapanlara gücünü gösterme vakti gelmiştir fındıkçının. Ee, bütün çağrım bu yöndedir. Sesinizi yükseltin. Bu fiyat burada kalırsa bu Karadeniz'in iflası demektir. İflasa isyan edip hakkımızı hep birlikte alacağız. Ben e, bir kez daha sevgili Ulaş'a, seçilen belediye başkanlarımıza e, başarılar diliyorum. Kendilerinden umudumuz çok. Bugüne kadar bizi mahcup etmediler. Bundan sonra da mahcup etmeyeceklerine inanıyorum. Burada ilçe başkanımız, il başkanımız, milletvekillerimizle birlikte oradayız. Belediye başkanımızı örgütümüze, örgütümüzü de belediye başkanımıza emanet ediyoruz. Hep birlikte çalışacağız, hep birlikte başaracağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.